Değerli izleyenler, bizler atamızı on Kasım'da anmaya devam ediyoruz. Stüdyomda çok kıymetli bir konuğum var. Psikolojik danışman Eşref Can Atıcı bugün bizlerle ve bizler aslında bugün Atatürk'ün çocuklarla olan ilişkisini konuşacağız. Çocuklara Atatürk'ü nasıl anlatmalıyız? Hepsini konuşacağız efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yeniden. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen yedinci yılında onu özlemle, sevgiyle ve minnetle anıyoruz. Söylediğiniz gibi e, ebeveynliği konuşurken e, Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmeden konuşmak hep hikayeyi yarım bırakmak anlamına geliyor. Çünkü e, sekiz tane manevi çocuğa ebeveynlik yapmış, dahası bir ülkeye ebeveynlik yapmış bir önderden bahsediyoruz. O yüzden beni bugün bu konuyu konuşmak için misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Katkılarınız eminim ki çok büyük olacaktır. Çünkü bizler aslında atamızı çocuklarımıza nasıl daha iyi anlatabiliriz? Aslında o liderliğini, o öngörülü olan halini nasıl verebiliriz? Bugün detaylandıracağız efendim. Çünkü Atatürk'ün hayatı, yaptıkları, özellikle çocuklara e, örnek gösterebileceğimiz liderliği, azim ve vatan sevgisi de önemli değerler arasında, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ee, Atatürk'ün hayatı e, tamamen bir mücadeleyle geçen ve e, başarıyla sonuçlanan da bir hayat. Dolayısıyla öncelikle bizler için bir örnek, daha sonra çocuklarımıza birçok konuda fikir vermek için de e, anlatarak örnek gösterebileceğimiz ülkemizin e, ulu önderi diyebilirim.
Yine çocuk sevgisi, özellikle hayvan sevgisi çok yoğundu atamızın. Ee, çocuklarımıza da yine aslında e, bu konularla ilgili gerek hikayelerle, işte gerek kesiklerle, gerek e, resimlerle işte götüreceğimiz, özellikle onları geçmişe götüren e, resimli kitaplarla, ses kayıtlarıyla, yine belgesellerle aslında örnek olabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. E, biliyorsunuz dünyada çocuklara hediye edilen ilk bayramı e, öncelikle yirmi üç Nisan'da e, belirleyen kişi Atatürk. Haliyle e, çocuklara verdiği önem e, her e, davranışında, her söyleminde birçok noktada var. E, bir kere göz teması kurmadan çocukla iletişim kurmayan bir liderden bahsediyoruz.
Değil mi? Hep görüyoruz bunu.
Bütün fotoğraflara bakın, ya onun hizasına eğilir ya da çocuğu yukarı bir yere konumlandırır ve göz hizasında iletişim kurar.
Aslında çocuklarla iletişim kurmanın sırrı da bu, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ee, şöyle ki bazen bir doktora gidiyoruz işte. Hemen doktor bey, ben de çocuklarımdan örnek verecek olursam, e, onları sakinleştirmek için hemen şöyle söylüyor. Lütfen Siz de bir anne baba olarak sakin olun. Şimdi ben eğileceğim ve onunla temasa geçeceğim. Sadece gözlerine bakacağım diyor. Aslında gözlerine bakmak çocukların ne kadar önemli.
Önemli. Kesinlikle öyle. Birçok anıda da zaten e, söylemleriyle de bunu görebiliyoruz. Özellikle e, sevgili Ülkü Hanım'la, manevi kızıyla ilgili çok fazla hikaye var. Bunlardan e, bir tanesi şöyle, e, Ülkü denize girmekten korkuyor. Etraftakiler de korkma, ne, ne var korkulacak gibi bir söylemlerde bulunuyorlar. O esnada Atatürk diyor ki hayır, e, onun korkusuyla alay etmeyin, öncelikle anlayın. Elinden tutuyor, yavaşça, acele ettirmeden öncelikle korkusunu anlayarak onun denize girmesini sağlıyor. Bakın biz bugün henüz daha on on beş yıldır çocukların duygularını kabul etmeliyiz'i yeni yeni yüksek sesle söylemeye başladık. Ee, bundan yıllar önce bir çocuğun korkusunu öncelikle kabul edip, ona güven verip anladıktan sonra çözüm üreten, destekleyen bir liderden bahsediyoruz. Ki bunu bir kenara bırakalım. Ee, sekiz çocuğu kendi ilgi ve yeteneklerinde, renklerinde keşfederek eğitime dahil eden, ilk dünyadaki e, kadın savaş pilotunu yetiştiren bir ebeveynden bahsediyoruz. O yetiştirdiği çocuklarla e, bütün devrimlerini gerçekleştiren bir liderden bahsediyoruz. Bakın e, evde büyük bir toplantı olduğu zaman komutanlar, yöneticiler, herkes birlikte yemek masasına oturduğunda çocukları da yemek masasına oturtturmadan yemeğe başlamazmış. Hatta gene şöyle bir anı var. E, bir toplantıda e, Ülkü yemekten kalkmak istiyor.
Hmm.
Diyor ki Ülkü, yemek sadece yemek yemek için değil, aynı zamanda paylaşım için. Bitince beraber kalkarız. E, her çocuğun masada hem söz hakkı almasını hem katılmasını doğrudan sağlamıştır. Bugün gene biz çocuklarımızla nasıl aynı sofrada yemek yeriz, birlikte bunu tartışıyoruz. Çocuklarımızı masada tutabilmek için. O yüzden birçok noktada bence e, Atatürk'ü hem çocuklarımıza örnek vererek anlatabilirken hem de örnek alarak o davranışları da bizler de sergileyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Çünkü büyük bir rol modelden bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle. Hatta çok güzel bir sözü vardır. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memlekete asıl ışığa boğacak olan yine sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünün ve ona göre çalışınız demiş, değil mi?
Çok güzel. Ee, bir gün e, ayakkabısını boyarken gene Ülkü Hanım farklı bir renge boyuyor. Kahverengiye boyuyor. E, tabii ki piş, pişman da biraz da suçlu hissediyor. Diyor ki ben bir yanlış yaptım. Ayakkabıyı yanlış bir renge boyadım. E, Atatürk diyor ki evet yanlış boyamışsın ama sen boyamayı çok seviyorsun.
Hmm.
Hemen boya kalemleri aldırıyor ve e, onun boyama yeteneğini geliştirmeye çalışıyor. Ee, bir gün böyle boyası, boyadığı, yaptığı bir resmi herkes alkışlıyor. Alkışladığı esnada etrafa dönüyor, diyor ki öyle alkışlamayın.
Neyi güzel yaptığını ona söyleyin. Gidiyor diyor ki çok güzel çizmişsin.
Hmm.
Özellikle köşelerine çok dikkat etmişsin. Bakın burada aslında o kadar çok şey var ki sadece yaptığı sonucu da takdir etmiyor.
Takdir ediyor.
Oradaki geçen programda da konuşmuştuk, bunu izleyenler de hatırlayacaklardır. Süreci motive edelim, süreci pekiştirelim demiştik ya. E, köşelerdeki dikkatini pekiştirerek devam ediyor. Çocukların eğitimiyle ilgili e, daha yazılara, e, kaleme almış yazıları dahi var ki o dönemde bunları inanın hiç konuşmuyor dünya. E, özellikle kız çocukları ile ilgili. Bakın gene e, sekiz manevi çocuğundan altısı kız çocuğu. Bunların hepsi bence e, hem bizlere hem de dünyaya örnek niteliğinde.
Tabii ki biraz önce de bahsettik zaten. Özellikle liderlik bilincini, vatan sevgisini, azim ve kararlılığı, yine barış ve hoşgörüyü aslında çocuklarımıza aşılıyoruz bizler bu sayede. Tarih bilincini de geliştiriyoruz atamızın bu güzel örnekleriyle birlikte. Ee, tabii ki onu e, bugün sadece anmak için bize yetmez. Her gün aslında anmalıyız ve e, gerçekten bize ışık olduğunda hiçbir zaman unutmamalıyız. Özellikle hem bizlere hem gelecek nesillere. Biraz sınırlar ve ebeveynlikten bahsedelim istiyorum kıymetli hocam. Sınır koymak aslında ne demektir? Şu an bence konuşmamız gereken en önemli konulardan birisi de bu.
De bu. E, şimdi gene Ülke Hanım e, bisiklet sürmeye başlıyor ve bisiklet sürmeye başladıktan sonra çiçekleri de eziyor. Hemen uyarmak istiyorlar, kimse uyarmasın diyor. Bir bekleyelim. Ee, daha sonra Ülke Hanım üzülerek geliyor çiçekleri üzdüğü için. Diyor ki ülke özgürlük çok güzel bir şeydir. Ama ona sahip çıkmalısın zarar vermeden. E, etrafı dağıttığı zaman e, hizmetliler hemen toplamaya başlıyorlar oyuncaklarını. Diyor ki bırakın. Kendisi dağıttı, kendisi toparlayacak. İşte bu iki noktada sınırlarla ilgili iki farklı yaklaşım var. Bir tanesinde öncelikle kendisinin anlamasını bekliyor. Diğerinde ise doğrudan sorumluluk bildiriyor. Bizler e, sınırları aslında çocuklarımız sadece sorumluluklarını bilmesi için uygulamayız. Bakın hep beraber hiç bilmediğimiz bir ülkeye bir geziye gittiğimizi varsayalım. Burası Paris olsun. Bize dediler ki üç saat serbest zaman. Rehbere soracağımız ilk soru şu olur. Nerelerde gezelim? Yani sınırlarımız neresi?
Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında güvenli alan arıyoruz. O zaman çocuklar sadece sorumluluklar için e, sınırlandırılmaz. Çocuklara güvenli alanı bildirebilmemiz için de sınırlar çizmemiz gerekir. Bakın çocukların en çok kaygı duyduğu e, veya direnç davranışları, yani böyle inat, öfke davranışları sergilediği dönemlere bakın. Orada ebeveyn sınırlarını, kendi çizdiği sınırları ihlal etmeye başlamıştır. Mesela saat akşam dokuz buçukta uyuyacaksın dediği sınırı on buçuğa kaydırmıştır. Çocuk ebeveynin o sınırlarını tutarlı bir şekilde sürdüremediğini görünce bilinç dışı şekilde onun onu koruyabileceğinden endişe duymaya başlar.
Evet.
O zaman üçe ayıralım sınırları. Bir, Çocuğumuzun kendisinin anlamasını beklemek.
Hı hı.
Buna bir diğer noktada görmezden gelme davranışı diyoruz. İkincisi sorumluluklarını bildirmek. Üçüncüsü sınırlarda tutarlılıkla güvende olduğunu ona tekrar tekrar hissettirmek. Peki bunu söylerken üslup nasıl olmalı? Ee, sınır aslında ikimizin ilişkisinde bir çatışmaya dönüşmemeli. İzahı da çok kolay mümkün zaten. Ee, mesela çocuğumuz hasta oldu. İlacını alması lazım.
Hı hı.
Ee, biz bu konuda ilacı almalısın diyoruz. O diyor ki içmeyeceğim. Ee, bu durumda bu senin sağlığın için e, ihtiyaç. Ve ben de bununla sorumluyum. O yüzden bu ilacı içeceğiz. Ve saat dokuz buçukta sana bunun için beş dakika verebilirim. Ama bu beş dakika içerisinde hazırlan, bir daha erteleme şansımız yok. Kendi sınırımda hem tutarlı olmalıyım hem de bunu gerekçelendirmeliyim. Niçin yaptığımı, bunun ebeveyn olarak benim bir sorumluluğum olduğunu ve e, birlikte belirlediğimiz kurallara onunla beraber ben ne kadar uyum sağlıyorsam ondan da o kadar uyum sağlamasını beklemeliyim.
Beklemeliyiz. Evet. Peki şimdi hep sınır koymaktan bahsediyoruz ama sevgi ve sınır arasında aslında bir bağ da kurmak gerekir, değil mi? Dolayısıyla bu bağı nasıl kurmalıyız?
Şimdi bizler e, herhangi bir konuda sınır çizdikten sonra e, bu sınıra eğer ki çocuklarımız uyum sağlamıyorsa e, küsme davranışı gösteriyoruz ve bunu sürdürüyoruz.
Evet. <laughs>
E, sınır koyduğumda çocuğumun buna uyum sağlamaması benim ona e, küserek e, o sınırı korumam gerektiği anlamına gelmiyor. Benim sevgim başka bir noktada. Oğlum bunu yapmanı istemiyorum, bunu kabul etmiyorum. Bunu yapsan da ben bazen öyle söylüyorum. Bunu yapsan da ben seni her zaman seviyorum. Ama bu ikimizin de sağlığı için, güvenliği için uygulaması gereken bir kural.
Yani birbirinden ayırmamız gerekiyor kesinlikle.
Kesinlikle. Hem davranışlarımızda hem söylemlerimizde. Eğer ki bir şey yapmadığında ona küsmeye başlarsak, bunu yaptığında sadece seni kabul ediyor ve seviyorum mesajını da birlikte vermeye başlamış oluruz ki bu da çatışmamızı arttırır.
Hatta bazı durumlarda hayır da diyoruz, değil mi hocam?
Tabii ki.
Peki hayır demek çocuğumuza ne kadar zarar veriyor acaba?
Bu hayır kelimesinin ben çok sık tüketilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Hatta bunun bir problem olduğunu düşünüyorum. Bazen e, gözlemliyorum ebeveynleri. Çocuk yolda yürürken yaklaşık iki yüz metrede on kere hayır, dur, yapma gibi kelimelere maruz kalıyor.
Anlamını da yitiriyor, değil mi?
Yitiriyor kesinlikle. Uyaran duyarsızlığı diyoruz ya buna eğitimde. Sıklıkla duyduğumuz şeylere karşı duyarsızlaşmaya başlıyoruz. İşte sınırlarımızı da zaten çoğu zaman burada kaybediyoruz. Hayır kelimesi elbette çocuğumuzun duyması gereken bir kelime.
Ee, bazen üç tane şeker yemek istediğinde buna hayır demek zorundayız. Ama bu hayırı da biz de diyebilecek cesarette olmamız lazım. Çünkü eğer ki e, ikinci şekeri yiyemezsin dediğimde çocuk e, ısrarlı bir ağlama, öfke davranışı gösterdiğinde ona o şekeri vereceksem o hayır dememin hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok.
Çünkü sınırımı kaybettim. Ama elbette ki çocuğumun sağlıklı, güvende olabilmesi için ona hayır da demeliyim. Dediğim hayırda da tutarlı davranışlarla onu beslemeliyim. O sınırı korumalıyım. Hayır ebeveynliğin bence en önemli şartı. Biz hayatı öğretiyoruz.
Evet.
Çocuk o hayata dair çok fazla fikre sahip değil. Onu koruyacağımız noktalarda hayır da diyeceğiz. E, bu hayır da e, yeri geldiği zaman oldukça otoriter, yeri geldiği zaman da nazikçe ifade edebileceğiz.
Kesinlikle öyle. Tabii ki biz ister istemez bazen o kadar çok telaffuz ediyoruz ki hayırı, farkında bile olmuyoruz belki de bir anne baba olarak ama söylediğiniz gibi aslında doğru yerde kullanmak e, tam anlamıyla anlam yüklemiş oluyor aslında o kelimeye.
Hayır büyük bir sermaye. E, onu o kadar dikkatli ve özenli kullanmalıyız ki ben hayır dememeliyiz demiyorum. Buranın altını net bir şekilde çizelim. Ama ben hayır dediğimde eğer ki çocuğum e, birazcık böyle şaşırma ve şok olmayla başını kaldırmıyorsa e, ben o krediyi tükettim demektir.
Hmm.
Hayır dediğimiz zaman çocuğumuzun bir ne oluyor diye şöyle bir kafasını kaldırması lazım. Ee, bizler birazcık daha yalnız büyüdük. Kendimiz birçok şeyi test ettik, denedik. Ebeveynlerimiz çok evet de hayır da e, diyemediler. Ama e, şöyle herkes bir çocukluğunu gözden geçirsin. Annenin bir göz teması vardır çocukla misafirliğe gittiğinde. O göz temasıyla anne aslında hiçbir şey ifade etmeden e, çocuğu bir anda durdurabilirdi.
İletişim kurar, değil mi?
Biz bugün bunu niye yapamıyoruz? E, aşırı korumacı tavırlar sergilerken hayır kelimesini tükettiğimiz için.
Hı hı. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Buradan bir kez daha altını çizelim. Özellikle hayır dediğimizde aslında bir kez daha düşünelim, değil mi?
Tabii ki.
Aslında anlamını yitirmeden kullanmaya dikkat edeceğiz o zaman.
Bence evetten daha fazla hatta dikkat etmeliyiz.
Çünkü kesinlikle öyle ee, ve bir kredisi olduğunu da söylediniz. Boşa harcamayacağız o zaman, değil mi?
Çok doğru.
Daha fazla aslında çocuklarımızın bize e, dikkatle yönelmesi için, bize dikkate alması için özellikle.
Ben mesela e, aileler geldiğinde eğer ki çocuklarıyla böyle bir direnç davranışına çok maruz kalıyorsa, yani çocuk e, ailenin söylediğine her halükarda karşı çıkar bir dönemde. Böyle bir davranışa maruz kalıyorsa doğrudan şunu çalışmaya çalışıyorum. Bir evet günü yapabilir miyiz beraber?
Hmm.
Bir gün baştan aşağı çocuğumuzun söylediği her şeye bir evet demeye çalışalım.
Böylelikle çocuğun aklında annem ya da babam ben ne dersem diyeyim bana hayır diyorlar algısını bir yıkmaya çalışıyorum. O evet gününden sonra ertesi gün çocukta şöyle bir bilinç oluşuyor. E, annem babam zaten yapabileceği her şeyi benim için yapıyor. O halde hayır diyorsa bir anlamı vardır. Bakın tekrar geriye dönerek birleştirelim.
Hı hı.
Hayırın yeniden anlamlı ve çocuğumuzun lehine, e, onun e, faydasına olan bir kelime olduğunu çocuğa yeniden yapılandırmaya çalışıyoruz. E, buradan da e, ekranları başındaki seyircilerimize de tekrar tavsiyede bulunalım. Eğer ki hayır dediğinizde çocuğunuz bu kelimeyi kale almıyorsa, öfke davranışları sergiliyorsa, hayır dediğinizde özellikle hayır dediğiniz şeyi yapmaya istekli, meyilli ise o halde hayır demeyi bir bırakalım. Yapabiliyorsak bir gün ev içerisinde kendi imkanlarımız doğrultusunda tamamen evet günü yapalım ve evet günü yaptığımızda günün sonunda birlikte bir konuşma yapmaya çalışalım.
Hmm.
E, ama bu konuşmayı şöyle başlatalım. Öncelikle bugün her şeye evet diyebildiğim için çok mutluyum. Bir anne olarak, bir baba olarak. Evet demekten duyduğumuz mutluluğu ifade edelim.
Gerçekten böyle başlamak çok önemli ama nasıl başlıyoruz o halde hocam?
Ee, öncelikle bugün sana her şeyde evet diyebildiğim için çok mutluyum. Ee, o şekeri yerken aldığın keyfi gördüm, bu beni çok mutlu etti. Ee, işte istediğin o keki kalktık ve bir anda yaptık. O müthiş bir deneyimdi. Ee, bunu söyledikten sonra kendimizi açıklamamızda bence hiçbir problem yok. Ee, bazı zamanlarda sana hayır demek zorunda kalıyorum. Bazen seni korumak için, bazen sana zarar gelmesini engellemek için, bazen de gerçekten imkanlarım bunun için yeterli olmadığından dolayı. Hayır dediğimde sana hatta bazen ben bile üzülüyorum. Ama bunu yapmam gerekiyor. Ee, senin sorumluluğunu güvenli bir şekilde inşa etmek için, sağlıklı olabilmen için e, hayır kelimesini kullanmam gerekiyor.
Yani o bir günde evetlerle birlikte hayırın değerini anlatıyoruz.
Buyurun. Anlatıyoruz. Evet. Ve e, sana hayır dememek için daha fazla özen göstereceğim. Fakat senden de şunun e, ricasında bulunuyorum. Bir şeye hayır dediğimde bu senin sağlığın ve güvenliğin içinse lütfen buna karşı sen de çözümüme ortak ol ve uygula. E, bu anlaşmayı yaptıktan sonra ertesi günde güzel bir başlangıç yapabilirsek, böyle keyifli, eğlenceli, emin olun çocuklarımız da bizimle beraber bizim sınırlarımızda yaşamaktan mutlu ve memnun olacaklardır.
Kesinlikle öyle. Tabii bizler anne baba olarak ya da bir eğitimci olarak e, öğrencilere, çocuklara sınır koyduğumuz zaman aslında onlar kısıtlamak gibi algılıyor. Peki bu fark nedir hocam?
E, burada birinci temel unsur anlamamak. Hani bir örnekten bahsetmiştim. E, Ülke Hanım yüzmekten korkuyor. E, Atatürk diyor ki önce bu korkusunu anlamak lazım. Eğer ki e, çocuğumuzun e, yaşadığı herhangi bir hayır durumunda yoksunluğu anlamazsak e, ona hayır dememizin de bir anlamı kalmayacaktır.
Ee, bir de tam tersi bir örnek vardı hatırlarsanız. Neyi övdüğünüzü söyleyin.
Evet.
Tam tersinde neyi reddettiğimi de söylemek zorundayım. Oğlum yapma diyorum, bir anlam ifade etmiyor.
Evet.
Burada oğlum e, bunu yapma çünkü e, bu şekeri iki defa, üç defa yediğinde sağlığın zarar görebilir. Ya bunu niçin yapmaması gerektiğini amaçlarıyla beraber, tehlikeleriyle beraber ifade edebilirsek çocuk da bunu doğru anlayacaktır. Aksi halde sadece hayır diyen birisi açıklamadan e, benim hayatıma bir esaret koymaya çalışıyordur, beni anlamıyordur, onu niye istediğimi, ondan ne alacağımı fark edemiyor demektir. E, çocuk da bu hayırı elbette ki kabul etmeyecektir.
Evet, kesinlikle. Gerçekten aslında konuşacağımız daha çok konu var ee, ve ben bunların hepsini aslında haftaya pazartesi gününe bırakmak istiyorum. Sizinle olan özellikle e, bu köşe için kıymetli hocam. Tabii ki çarşamba günü yine sizlerle birlikte olacağız ama şu an süremizin sonuna geldik.
Hı hı.
Ee, yine çok kıymetli bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık. Çok önemli bir konu. Hatta bununla ilgili sorular da gelecektir. Bizlere ulaşsın değerli veliler, izleyenler, aileler ve bizler de ona göre yönlenelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Evet değerli izleyenler, bugün on Kasım Cumhuriyetimizin kurucusu, bağımsızlığımızın mimarı, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen yedinci yılında saygı, minnet ve özlemle andık efendim. Anmaya da devam edeceğiz. Bizler yarın saat onda yine ekranlarınızda olacağız. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın.